Tamam. Tamam doktor bey. Yalnız bu şimdilik aramızda kalsın. Ben sizin yanınıza uğrayacağım zaten. İyi günler.
Kudret abi, beni çağırmışsınız.
Gel Ekin, gel. Otur lütfen. Seni çocuklarımdan ayrı tutmadığımı biliyorsun değil mi? Artık zamanı geldi. Bunu imzaladığında şirketin yönetim kurulu başkanı sen olacaksın.
Nereden çıktı bu Kudret abi? Sen varken.
Senden başka güvenebileceğim kimse yok. Can'ın durumu malum.
Hayır. Ben böyle bir şeyi kabul edemem. Bu şirketi babamla siz kurdunuz. Sen olduğun sürece patron koltuğu senin. Hem babam da böyle isterdi.
Ben her zaman burada olmayacağım Ekin. Gözümün arkada kalmayacağı birine devretmem lazım şirketi. Bu kişi de sensin.
İşte en sevdiğim manzara. Büyük kurul toplanmış yine he?
Başka bir şey yoksa ben buradan Bursa'ya geçeceğim.
Yalnız bu konu burada kapanmadı. Konuşacağız.
Şu kapanmayacak konu ne acaba? Şimdi anlaşıldı her şey. Abi sen bu konuda gerçekten ciddi misin? Şu çok sevdiğin kardeşine bir danışsaydın keşke he?
Kenan, Ekin kendini ispatladı. Onun sayesinde şirketin geldiği yer ortada.
Onun sayesinde. Onun sayesinde. Abi bak büyük bir hata yapıyorsun.
Üstüne vazife olmayan şeylere burnunu sokma.
Peki abi. Ben sustum. Şimdilik.
Baba, hayırdır? Bu mutluluğun neye borçluyuz acaba?
Tabii ya. Sen böyle oyalanmaya devam et, olur mu? Ama işin ciddiyetini Ekin Bey yönetim kurulunun başına geçince anlayacaksın.
Ne? Nasıl yani? Amcam dediğini yapmış mı?
Henüz değil. Ama engel olmazsak yapacak.
Öyle bir şey olmayacak.